İnşallah bundan sonra da ihtiyaçları doğrultusunda Roman vatandaşlarımızın yoğunlukla yaşadıkları yerlerde SODAMların yaygınlaştırılmasına devam edeceğiz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık bir dizi ziyarette bulunmak üzere Edirne'ye geldi. İlk olarak Edirne Valiliğini ziyaret eden Bakan Yanık, Valilik Şeref Defterini imzaladı. Ardından AK Parti Edirne İl Başkanlığı'nda partililerle bir araya gelen Bakan Yanık, Şehit Mustafa Tezgider Sosyal Dayanışma Merkezi ve Karaağaç Sosyal Yaşam Merkezlerinin de açılışını gerçekleştirdi. Şehit Mustafa Tezgider Sosyal Dayanışma Merkezi açılışında konuşan Yanık, sosyal refahın adil paylaşımı için çalıştıklarını belirterek SODAMların önemine değindi.
kırk dokuz başlıkta vermeye devam ettiğimiz sosyal yardım programlarımızın birim tutarlarını da önemli ölçüde arttırdık. İktidarlarımız süresince yapmış olduğumuz bu artış, iktidara geldiğimiz zamana kıyasla ortalama yüzde doksan bir oranında arttı. Roman vatandaşlara yönelik strateji belgemiz kapsamında hayata geçirdiğimiz bu merkezlerde Roman vatandaşlarımıza yönelik özel programlar hazırlıyor ve uyguluyoruz. Roman vatandaşlarımızın kişisel ve mesleki gelişimlerine katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bu merkezlerimizde Roman dostlarımız için psikososyal ve sosyokültürel desteklerde bulunuyoruz. Mesleki ve kişisel gelişim konularında kurs ve eğitimler düzenliyoruz. Meslek edindirme kursları ve sertifikalı eğitim programları ile tüm vatandaşlarımızın olduğu gibi Roman vatandaşlarımızın da sosyoekonomik olarak güçlenmelerini destekliyoruz. Eğitimlerimizi meslek edinmeye yönelik ve istihdama katılmayı kolaylaştırıcı bir bakışla uyguluyoruz. Kuaförlük, terzilik, aşçılık, okuma yazma, halı dokumacılığı gibi kurslarımız bunlardan sadece birkaçı. Kursların bitiminde katılımcılara Milli Eğitim Bakanlığımızdan onaylı sertifikalar veriyoruz.
Karaağaç Sosyal Yaşam Merkezi'nin açılışında konuşan Bakan Yanık, ülke ekonomisinin daha iyi bir noktaya gelebilmesi için kadın girişimciliğinin desteklenmesi gerektiğini ifade etti. Bakan Yanık, istihdam edilen kadın sayısının yirmi yılda yüzde altmış dört civarında arttığını da belirtti.
iki bin iki yılında istihdam edilen kadın sayımız altı nokta bir milyon iken yüzde altmış dört civarında bir artışla bugün bu rakam yaklaşık on milyona yaklaştı. Diğer yandan kadınlar da artık istihdamda yer almanın yanında istihdam oluşturmaya çalışıyorlar. Girişimci olmak ve kendi işlerini kurmak istiyorlar. Bu çerçevede Türkiye'nin sosyal ve ekonomik gelişmesine katkıda bulunan Ekonomik değer yaratan kadın girişimci sayısının artırılması ve kadın girişimcilerin desteklenmesi son derece önemli. iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrek verilerine göre işveren ve kendi nam ve hesabına çalışanlar içindeki kadın oranı yüzde on altı nokta yedi. Evet, bu noktada kadın istihdamını ve girişimciliğini daha verimli hale getirmek için yaptığımız eğitim programlarımız da büyük ilgi görüyor. Bakanlığımızın, il müdürlüklerimizin koordinasyonunda finansal konuların ve risklerin anlaşılması, kadınların ekonomik hayata katılımlarını destekleyen mekanizmalar hakkında farkındalığın artırılması amacıyla finansal okuryazarlık ve kadınların ekonomik güçlenmesi seminerleri, e, devam ediyor, e, ve oldukça, e, güzel sonuçlar aldığımızı da sizinle paylaşmak istiyorum.